Böceği seveceksiniz, köpeği seveceksiniz, bitkiyi seveceksiniz, dağı seveceksiniz. Canlı ve cansız her şeyi seveceksiniz. Bir bedevi Resulullah'a geliyor, diyor ki ya Resulullah, bu söylediklerin hepsine iman ediyorum. Hepsi doğru ama yaşım 70, yaşım bitmiş. Bana öyle bir şey söyle ki bu tebliğ ettiğin dinden hiçbir şeyi kaçırmayayım. İki şey söylüyor. Allah'ın emrine itaat, mahlukata şefkat. Allah'ın emrine itaat bir dilektir. Kalpten ulaşmayı diliyor musunuz? Dilden mi kalpten mi? Öyleyse siz Allah'ın emrine itaat edenlersiniz. Bundan sonraki hayatınızda ne var? Herkesi sevmeniz var. Canlı ve cansız her şeyi seveceksiniz. Böceği seveceksiniz, köpeği seveceksiniz, bitkiyi seveceksiniz, dağı seveceksiniz. Canlı ve cansız bütün mahlukatı sevdiğiniz zaman hedefinize ulaşacaksınız. Ama en üst seviyede kimi seveceğiz? Allah'ı seveceğiz, Resulü seveceğiz, Allah'ın dostlarını seveceğiz ve insanların hepsini seveceğiz.